Merhabalar, hoş geldiniz Artık Atmak Yok kanalıma. Benim bir çatal kaşık takımı kutusu vardı. Onu takı ve toka malzemelerini koyması için çocuğumun odasına yapmıştım. Kız çocuğuma. Onu şimdi onu dizayn edeceğiz. Ben önceden yapmıştım. Size onu göstereceğim. Buraya alt çekmeceye tokalarını falan koydum. Buraya işte makyaj malzemesi oynadığı şeyleri koydum. Buraya da takılarını falan koydum. Böyle. Bir tane sticker'ımız var. Burada yazı vardı. Onu şey yapacağız, kaybedeceğiz. Şöyle keselim oradan bir parça. Daha değişik desenlerde varsa kırtasiyelerden siz orayı ayarlayabilirsiniz. Şimdilik yazısı gözükmesin diye böyle yaptım. Evet, takı kutumuz hazır. Evdeki olan malzemeyle çatal kaşık takımı kutusu da bu hale gelebiliyor. Kullanışlı oluyor. Beğenme tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz. Görüşürüz inşallah.